Bak bulladan hep bütün çürük. Ahırın içi su alıyor. Devletimiz bize buna şöyle köpürüklü şey versin. Saç versin. Artı senede senede öderim ben ona. Google izlerim ya. Abu! Burada mısınız siz?
Ay maşallah. Montofon değil mi bunlar?
Evet. Hı?
Süt ırkı mı montofon?
Aha.
Hep süt mü veriyorsunuz onlara, yem de veriyor mu?
Gel. Yok, yem vermiyor.
Sütle mi bakıyorsun?
Yem içmesi lazım ya. Yem yemesi lazım ya.
Kaç aylık olana kadar veriyorsun?
Süt 3-4 aylık olana kadar süt veriyoruz. Yem verdim azar azar böyle kendimden. Ama güzel oldu, bozuldu hayvanlar. Bekir kurtardı buzağları. Bekir veteriner. Teşekkür ederim Bekir'e de. Bak hele bu hemen hemen ölüyordu. Hanım kız alacak bu. Bu da. Tamam tamam ya. Ya baba Murat abinin üstünü bir köpürtletti. Gel gel.
Kaçarlar mı?
Yok.
Şöyle bir dışarı çıksınlar, böyle bir fink alsınlar.
Yok. Yok. Gayala bir tarafları kırılır.
<laughs> Korkma be. Aklın gidiyor bu bir şey olacak diye.
Aklın gidiyor. Biz onları çekene kadar ne kadar içine çekiyor sen biliyor musun?
Hayvanlar azalmış.
Azaldı, sattık ya kurbanlıklara.
Kurbanlıkları sattın mı? Kaç kilodu, kaça sattın?
Vallahi ben ne kilosunu biliyorum ne bir şeysini biliyorum.
Nasıl yani? Ne?
İkisini 80 liraya verdik.
İkisini yaşına girikti.
Doğuracak olan olmuyor işte.
Ha.
Kaç kilo gelir? Tahmini kaç kilo gelir?
Ben bilmiyorum. Kaç kilo gelir? Ne bileyim ben. Kantar mıyım?
Zarar mı ettin, kar mı ettin? Onu anlamak için soruyorum.
Bereket. Kendi işimize göre karımız var yani. Ama bak iki kaşık. İki kaşık yem verdim bak. İki kaşık çorba kaşığı. Ama hayvanlar bir bozuldu. Hemen hemen ufa ölüyordu yani o derece.
Yem verdin için.
Yem verdiğim için.
Ne yemi verdin?
Vallahi gel onu da çek.
Buzağa mı verdin? Ne yemi bu?
Aha bak.
Yok, un yazıyor lan bunda.
Ne yeme ama ne yeme?
Bak mısır, arpa, buğday, yulaf, yarma.
Bu yemden verdin.
Bir de bundan.
Ya bundan da bak oğlum.
Vay, sen orasını karıştırma. Ben onu Nazmi'den aldım buzağı yemi, aynı buna benziyor.
Ha,
İkisinin karışık.
bu buzağı yemi.
Evet. Ama Bozdu.
verdin. Nasıl bozuyor ama? Bozdu dedin ne ya?
Bozdu işte ya.
Nasıl oluyor?
Ya, İshal oldu.
Şey mi? Ha, ishal oluyor, hasta oluyor.
Evet. Hasta oldu. Ya Murat sen de gene benim günümü yaptın. Hani yemler gelmedi?
<laughs>
Bak
Çalış çalış.
Gel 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 içeri gel. Bak bulladan hep bütün çürük. Ahırın içi su alıyor. Devletimiz bize buna şöyle köpürüklü şey versin. Saç versin. Artı senede senede öderim ben ona.
Ödersin de hayvanları satmışsın, o parayı buraya yatıracaktın.
Bak, Şimdi üç tanesi çoğalıyor.
Çoğalıyor da.
3 7.
E tamam da hayvanları sattın, para kazandın. Onu buraya harcayacaksın.
Ya o samanlık yapıyoruz ama.
Ha?
Üstüne samanlık yapıyoruz.
Samanlık yapacaksın. Yetmiyor yani.
Yetmiyor.
Açık beside yapacak mı enişte?
Yok, açık besiye bütçem yetmiyor. Devlet yardım etse.
Zaten şu an veriyor Ziraat Bankası. Hay maşallah.
Yeter.